Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki artık okul sınav sistemleriniz maalesef ki değişti. Bu haberi sizlere vermek istemezdim ama kötü bir haber maalesef. Klasik olacaksınız. Ama ya klasik olacak hocam ya yandık falan demeyin arkadaşlar. Çünkü kolay soruyorlar. Klasik ama kolay olacaktır. O yüzden lütfen ama lütfen çalışmamazlık yapmayın. Bu sorular çok değerli. Milli Eğitim bunları yayınladı. Ben de sizler için bunları çözüyorum. Bunları tek tek bakın ayrıntılı bir şekilde. Tabii ki faydalı olursa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz, gruptan atarsanız, aa bunlar çözülmüş, Hasan Hoca çözmüş şeklinde. O zaman biz de ne yapıyoruz? Haydi bakalım başlayalım. Şimdi birinci sorumuz. Hmm, bakalım. Bakın burada zaten kazanım verilmiş değil mi? Bir dakika ben eldivenimi takayım. Çünkü yazamıyorum. Alışmışım eldivenle yazmaya. Peki arkadaşlar baktığımızda burada diyor ki diyor ki buna göre A tam sayısını bulunuz demiş. Ve bu arada arkadaşlar konuları ben tek tek en baştan anlattım. Oynatma listesimize koyuyorum. En son rasyonel sayıları ek, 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 eklemiştim. Daha da devamı gelecek, tamam mı? Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır demişiz. Benim hemen gözüme şu kaçtı, geldi. Kaçtı ne ya? Bak. Sıfır olacağı için toplamları ben bakıyorum. Eksi iki, eksi sekiz var, eksi iki daha var gibi düşünün. Eksi olduklarını biz ne diyorduk? Eksiler bizim için ne idi? Borç idi, borç. Borç ya da gider de diyebiliriz. Hadi gider diyelim. Eksiler bizim için arkadaşlar gider. Şimdi ben e, eksi e, sekiz yani sekiz lira giderim var. iki lira daha giderim olursa ne olacaktır? Eksi on lira giderim olacaktır. Tamam, bu benim cepte. Bak bir de burada on var. O zaman ben bunları eşit sayıda iki gruba ayıracaksam üçlü üçlü gruba ayırmam gerekiyor. Bakıyorum bu bir, iki ve üç. Birinci grubun değerlerine bakıyorum. Eksi sekiz, on ve iki, eksi iki. E ben bunların hepsini toplarsam düşünün şöyle artı on topladım. Eksi sekiz topladım. Eksi iki topluyorum. Hemen baktığımda eksi sekiz ile eksi ikiye baktığımda burası ne olacaktır? Eksi on yapacaktır. E, o zaman toplama işlemi kısmına baktığımızda da e, burada artı on var. Artı on ile eksi on birbirini götürecek, sıfır olacaktır. Peki burası okey. O zaman bakıyorum diğer ikinci grubum da bu şekilde olacaktır. bir fark etmez sıralaması gerçi, iki ve üç olacaktır. Şimdi ben bunları topluyorum. Hemen şurayı bir temizlik e, temizlikle şurayı bir siliyorum ve sildim. Ve diyorum ki altı artı altı artı eksi beş artı a dedim. Bakıyorum ilk önce şunları bir toplayayım bakayım dedim. Artı altı burada var. Eksi beş burada var. He, o zaman burada bir artı bir kaldı. Artı bir artı a yaptığımda sıfır olabilmesi için. He öğretmenim burada bir lira gelirim var. Burada da bir lira giderim olması gerekiyor. Demek ki sıfır olsun. O zaman a'nın tam sayısı neymiş? Eksi birmiş.
Peki iki. Toplama işleminin birleşme özelliğini kullan e, özelliğinin kullanıldığı yukarıdaki eşitliğe göre hmm, üçgen yerine yazılabilecek tam sayıyı bulunuz demiş. Tamam. Bakın arkadaşlar artı beş, eksi on beş, eksi sekiz. Artı beş, eksi on beş, eksi sekiz. Çok kolay. Hangisi eksikse koy yapıştır geç yahu. Değil mi? Değişme özelliği dediği için arkadaşlar, pardon birleşme özelliği dediği için mesela ben artı beş ile eksi beşi birleştir, eksi on beşi birleştirebiliyorum. Eksi sekizi yalnız bırakabilirim gibi. Ama burada eşitlik varsa şöyle düşün. Abi burada artı beş var, burada eksi on beş var, burada eksi sekiz var. E, artı beşimi gördüm, eksi on beşimi gördüm. O zaman eksi sekizim yok deyip eksi sekiz olarak da alabilirsiniz. O zaman üçgenimizin değeri neymiş? Eksi sekizmiş. Peki üçe bakalım. Şimdi buna göre küpün diğer yüzlerinde yazan tam sayıları bulunuz. Aşağıdaki verilen küpün altı yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmidir. Tamam. Şimdi o zaman ben iki. Bakın buraya ikinin karşısı ne olacaktır? Şurası olacaktır. Şu yüz. Şu aşağıdaki yüz değil mi? Tamam. O zaman ben diyorum ki iki çarpı a diyeyim oraya. Orasını çarptığımda eksi yirmi elde etmeyeceğim. O zaman burası ne olacaktır? Eksi on olacaktır değil mi? Tamam. Buna göre küpün diğer yüzlerinde yazan tam sayıları bulunuz. O zaman ikinin karşısındaki ne olacaktır? ikinin karşısındaki, evet, ne olacak? Tabii ki eksi on olması gerekiyor ki çarpımları eksi yirmiyi versin. Peki eksi beş burada var. Eksi beşin karşısında ne var bilmiyorum. Hemen şöyle yapıyorum. Diyorum ki eksi beş çarpı a eşittir eksi yirmi. Eksi yirmi olabilmesi için a'nın kesinlikle pozitif olması gerekiyor. O zaman ben beşi hangi sayıyla çarparsam yirmi yapar? dört. O zaman artı dört olacaktır. Yani eksi beşin karşısındaki artı dört. Bunu da bulduk. Mükemmel gidiyoruz. Peki birin karşısında ne olması gerekiyor? Eksi yirmi olabilmesi için şöyle düşünün arkadaşlar. bir çarpı a eşittir eksi yirmi ise mutlaka ama mutlaka a ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksi olacağı için negatif. bir ile kaçı çarparsam yirmi yapar? yirmi. O zaman a yani birin karşısı da eksi yirmi olacaktır. birin karşısı da eksi yirmi olacaktır. Peki e başka? Başka yok ki zaten. altı tane var diyor. E, üç tanesi var zaten. üç tanesini de bulduk zaten. Bitti olay. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki dörde geçelim. Şimdi yukarıda verilen tekrarlı çarpım üslü ifade olarak yazacağız. E çok kolay. on tane diyorsa o zaman ben diyorum ki eksi üçün onuncu kuvvetidir bu. Tamam mı? Çok kolay. Çünkü ben şunu biliyorum üslü ifadelerde. A üzeri B idi. Benim için A ne idi? Tabandı. Tamam, burası taban. Okey. E B'miz ne? Üs veya kuvvet de deriz.
Değil mi? İkisinden biri de olabilir, fark etmez. E ben diyorum ki tabanı kuvveti kadar yan yana çarp. Bakıyorum on tane olduğu için o zaman benim tabanım zaten eksi üç. E, kuvvet kadar yan yana çarpacağı için o zaman on dedik. Eksi üçün onuncu kuvveti dedik ve geçtik. Kolay bir soruymuş. Beşinci sorumuz. Dedik ki sıcaklığı otuz santigrat derece olan bir mutfakta vantilatör, vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan yirmi dakika sonra mutfak sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Mutfak var. Şimdi bir tane mutfak çizdik arkadaşlar. Bu bizim için mutfağımız olsun. Şu an otuz santigrat derece. Tamam. Şimdi mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı dört dakikada bir santigrat derece azalmaktadır. dört dakika. Bir azaltmaysa o zaman ne diyeceğiz? Direkt eksi bir diyebiliriz. dört dakika eksi bir. Fırın ise sıcaklığı on dakikada bir iki santigrat derece atıyor. on dakika artı iki. Çok çok güzel. Şimdi yirmi dakika beraber çalışıyorlarsa bunu ben yirmiye bölersem beş olacaktır. O zaman ben vantilatörden eksi beş derece kazandım mı? Eksi beş derece kazandım. E o zaman bakıyorum arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Vantilatör yirmi dakika açık kalırsa, e şöyle düşünün. dört dakikada dört dakikada eksi bir ise o zaman bu yirmi dakikada kaç katı olması lazım? Bu bunun beş katı. O zaman bu da bunun beş katı olacak. O zaman eksi beş olması gerekiyor. Tamam mı? Eksi beş kazandık. Şimdi arkadaşlar baktığımızda ben buradan bir beş çıkardığımda o zaman bunun son durumu nedir? yirmi beş santigrat derecedir değil mi şu an? Ama bir de fırında çalışmış. Fırın on dakikada artı iki. E yirmi dakikada ne olur fırında? on dakikada artı iki çalışan bir fırın. Hemen şöyle oran kuralım. on dakika artı bir ise artı bir miydi? iki, özür dilerim. Artı ikiymiş. E yirmi dakikada iki katı olacağı için bu bunun iki katı mı? Evet, çarpı iki. O zaman bunun da çarpı iki artı dört derece. dört derece ısındığı için o zaman buna bir de dört derece eklemem gerekiyor. O zaman burası yirmi dokuz santigrat derece olur son durumda. Anlaştık mı? Mutfağın içi sıcaklığı yirmi dokuz santigrat derece olur. Peki altıya bakalım. Buna göre A noktasına karşılık gelen rasyonel sayıyı bulunuz. Çok kolay, çok çok kolay, çok kolay. Bu ifade sıfır ile eksi bir arasında görüyorsunuz ki değil mi? Bakın aşağıda verilen sayı doğrusu eksi bir ile sıfır arasında sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Öncelikle ben soldan bakın sola doğru gitmem lazım. Yani sağdan sola doğru gitmem gerekiyor. Okey mi? Buradan buraya saymam gerekiyor çünkü negatife gidiyor. Eğer pozitife gitseydi soldan sağa gitmem gerekiyordu. Anlaştık mı? Ama negatife gittiği için sağdan sola gideceğim. Peki öncelikle ben şunu bilmem gerekiyor. A bölü B. A benim için ne? Pay. B benim için ne? Payda.
Şimdi öncelikle bak, paydayı yakalayabilmek için toplam kaç parça olduğunu bulmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. sekiz parçamı yazdım. Peki pay kısmına baktığımda payı nasıl buluyorum? Pay da bana gösterilen noktaya kadar saymam gerekiyor. Bana gösterilen nokta neresi? A noktası. Sayıyorum. bir, iki, üç. O zaman ben bunu üç bölü sekiz diye yazabilirim. Ama bu ifade negatif bir sayı arasında olduğu için ne oldu ya buna? Heh. Negatif olduğu için bu sıfır ile eksi bir arasında olduğu için o zaman ben buna eksi üç bölü sekiz derim. Anlaştık mı? O eksiği unutmayın. yedi. sıfır virgül on beş devirli ondalık gösterimine karşılık gelen rasyonel sayıyı yazınız. Bakın devirli ondalık sayılarda kural şu idi. Sayının tamamını yazarım. Bakın sayının tamamını yazarım. on beş zaten bak sayının tamamı derken sayı olarak göreceğiz. Mesela on beş. Sonra sayının tamamını yazdım ya. Şöyle yazalım. Biraz küçük yazayım. on beşi yazdım. Sonra bu sayıdan devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Bak burada beş devrediyor. bir devretmediği için biri çıkardım. Bölü. Bölüden sonra virgülden sonrasını konuşuyorum. Bak virgülden sonrasını konuşuyorum. Eğer kaç tane devrediyorsa o kadar dokuz eklemem gerekiyor. Bakıyorum bir tane devretmiş dokuz. Kaç tane devretmemiş? Bir tane. O zaman sıfır. O zaman burası ne olacaktır? on dört bölü doksan. ikiye bölebilirim. Sadeleştirebilirim. yedi bölü kırk beş şeklinde yazabilirim. Tamam mıdır? Anlaşıyoruz değil mi? Veya şunu şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bu da kısa yoludur. Mesela bunu şöyle düşünün. sıfır virgül bir artı sıfır virgül sıfır beş beş devrediyor. Bu ifadeyi şöyle yapabiliriz. Ee, doksan beş bölü doksan diyebiliriz. Ee, ama burada kafanız karışmasın ya. Olay şu. Sayının tamamını yaz. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım bölü devreden kadar sıfır. Devreden kadar sıfır. Etmeyen kadar. Hayır, devreden kadar dokuz. Pardon, devreden kadar dokuz. Etmeyen kadar sıfır. sıfır. Ama buna dikkat et, virgülden sonrasına dikkat edeceğiz. Tamam mı? Virgülden sonrasını konuşacağız. Peki sekiz. Şimdi rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Sıralayacağız. Bunlar ne? Negatif sayılar. Bakın bunları ilk önce artı olarak düşünün. bir, iki, üç, dört. Artı olarak düşünüyoruz, tamam mı?
Ve bunların her biri on ikide birleşir mi? Bak on iki, altı, dört ve üç hepsi on ikinin bölenleri. O zaman ben bunu neyle genişleteyim? Bunu dört ile genişleteyim. Şurayı sileyim artık. Bunu dört ile genişlettim. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu bir ile genişletiyorum. Bunu iki ile genişletiyorum. Hemen dedim. dört ile ikiyi çarparsam sekiz. sekiz bölü on iki. üç ile üçü çarparsam dokuz. dokuz bölü on iki. bir ile beşi çarparsam beş bölü on iki. iki ile biri çarparsam iki bölü on iki. Şimdi bakıyorum en büyük olan ne? Arkadaşlar taban yani paydası, bakın paydaları eşit olanın payı büyük olanı büyüktür. Bak paydalar eşit mi? Eşit. Paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit, paydalar eşit. En büyük sayı ne o zaman? sekiz bölü on iki. Ama ben tersini düşüneceğim için ne yapıyorum? Pardon dokuz bölü on iki, özür dilerim. En büyük sayı burada dokuz bölü on iki. O zaman ben en büyük sayı olarak dokuz bölü on iki yazdım. Sonra sekiz bölü on iki, sonra beş bölü on iki, sonra iki bölü on iki. Tamam mı? E, diyorum ki ben bunları pozitif olarak düşünmüştüm. dokuz bölü on iki, sekiz bölü on iki, beş bölü on iki, iki bölü on iki. Büyüktü bunlar, evet. Ama negatif olarak düşündüğümde de bunlar tam tersi olur. En küçük sayı bunlar olur. Tamam mı? O zaman dokuz bölü on iki eksi dokuz bölü on iki küçüktür. Eksi sekiz bölü on iki küçüktür. Eksi beş bölü on iki küçüktür. Eksi iki bölü on ikiden diyeceğiz. Anlaşıyor muyuz? Bakın bunun mantığı da şudur. Mesela ben pizza dilimini düşünün. Şöyle bir pizza dilimi olsun ve dört parçaya bölüyorum. Tamam, dört parçaya böldüm. O zaman ben dedim ki bir parçasını yiyorum. Yani bir bölü dördünü yedim. Arkadaşlar ben iki parçasını yersem iki bölü dördünü yemiş olmuyor muyum? Daha fazla yediğim için. Bakın aynı eşit ama bak burada küçük olan daha küçük oldu. Büyük olan daha büyük oldu. O yüzden tamam mı? Bu mantığı unutmuyoruz. Bravo size. Geçtik. Ee, örnek senaryo iki. Haydi örnek, örnek senaryo ikiye bakalım. Şimdi bir grup ayrılacaktır. Buna göre A tam sayısı aşağı. A bunlar aynı mı? Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayının toplamı sıfır olacak şekilde iki grup ayrı. Bu soru aynıymış. Geçtik. Bu soru da aynı. Ha, bu soru aynı değil galiba. Tamam, bu soru aynı değilmiş. Şimdi buna göre kübün yüzlerinde yazan tam sayıların en büyüğü ile en küçüğünün çarpımı kaçtır? Aşağıda verilen kübün altı yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu kübün karşılıklı iki yüzünden yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmidir. En büyük ile en küçük. En büyük nedir? En küçük nedir özür dilerim. Eksi yirmi olacağı için birin karşısında birin karşısındakidir değil mi? bir çarpı a eşittir eksi yirmi ise o zaman buradaki a'nın değeri ne? Evet, eksi yirmidir. En büyük, en küçük değer bu. O zaman en küçük değerimiz eksi yirmi. En büyük değerimiz negatifin karşısında olması gerekiyor. Çünkü ben negatifi negatifle çarparsam pozitif olacaktır. O yüzden orası da pozitif olması gerekiyor, değil mi? Yani ben eksi beşi a ile çarptığımda eksi yirmi elde edeceğim ya. Bu a'nın değeri ne olması gerekiyor? Mutlaka pozitif olması gerekiyor ki artı ile eksinin çarpımı e, negatif olsun. E o zaman ben ne yapmam lazım? Artı dört yapmam gerekiyor. En küçük değer eksi yirmi, en büyük değer de o zaman artı dört olacaktır arkadaşlar. Çarpımını söylüyor bana.
Artı dört çarpı eksi yirmi. Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacaktır. Negatifimi yapıştırdım. dört ile yirmiyi çarparsam seksen yapacaktır. O zaman eksi seksendir cevabım. Peki buraya baktığımızda buna göre hangi iki üslü ifadenin yeri değiştirilmelidir demişiz. Aşağıdaki üslü ifadelerin yazılı olduğu A ve B kutuları verilmiştir. A ve B kutularında verilen iki üslü ifadenin yeri A kutusundan kutusunda değeri negatif tam sayılar, B kutusunda ise değeri pozitif tam sayılar olacak şekilde değiştirilecektir. He. Şimdi arkadaşlar A'daki A kutusundan değeri negatif tam sayıları alacağız, karşıya atacağız. B kutusunda ise değeri pozitif tam sayılar olacak şekilde değiştirilecektir. A kutusundaki değeri negatif tam sayıları belirleyelim. Şimdi bunun mutlaka değeri negatiftir. Neden? Negatif sayıların çift kuvveti pozitifti, tek kuvvetleri negatifti. O zaman ben bakıyorum. Negatif bir sayı ve çift değil tek olduğu için mutlaka ama mutlaka negatif olacaktır. Oğlum ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, sıkıntı var sistemde. Sanırım düzeldi. Heh. <clears throat> Ne dedik arkadaşlar? Bu mutlaka ama mutlaka tek olduğu için negatif olacaktır. Peki ben A kutusundan değeri negatif tam sayıları karşıya atacaktım değil mi? Bak bu negatif. E, bakıyorum bu da negatif çünkü tek. Aa öğretmenim negatif bir sayının çift kuvveti pozitif. O zaman bu atılmayacak. Yani eksi yedinin altıncı kuvveti atılmayacak arkadaşlar, duracaktır. Peki burada bakıyorum. Burada bir ne var? Hmm, bir negatiflik görüyorum bak. Burada ne var? Bir tek sayı var. B kutusunda ise değeri pozitif tam sayıları atacağımız için bak burada bir negatiflik gelecektir. Tek sayı olduğu için burasının kuvveti. E burada bir de eksi olduğu için eksi eksi artı olacaktır. O zaman bu kesinlikle pozitif olacaktır. Pozitif olacağı için gitti. Bakıyorum dokuzun yedinci kuvveti zaten bakın bazılarınız şunu karıştırıyor. Hocam bu dokuzun yedinci kuvveti, e hocam bu tek, e hocam eksi. Hayır, bu sadece negatif sayılar için geçerli. Dikkat. Pozitif sayıların kuvvetleri zaten pozitiftir her zaman ya. Kurban olayım yapmayın ha. Gitti. E, aa, yer mi? Anadolu çocuğu yer mi bunu? Yemez. Bakın bunun mantığı şudur. Ben eğer eksi üçün karesini alsaydım burasına tek çift, çift diyecektik. Çift. Çift diyeceğimiz için o zaman pozitif olacaktı. Fakat burada, burada eksi üçün karesini almıyoruz. Aslında eksi sonra üçün karesini alıp eksisini alıyoruz. Yani ilk önce yapmam gereken üçün karesini almak, sonra bunu eksiyle çarpmak. Yani şöyle eksi dokuz olur. Anlaştık mı? Negatif olur. E o zaman buradan da eksi e, üçün karesini şöyle yapacağız, özür dilerim. Eksi üçün şu şekilde karesini alırsak olacaktır. Bu da kalacaktır. Yeri değiştirilmedi, değiştirilmedi, değiştirilmelidir. İki üslü ifadenin yeri değiştirilmelidir diyor. Hangi iki üslü ifadenin yeri değiştirilmelidir? Yeri değiştirilmelidir. Ha bunlar değişmeyen o değerleri değişecek arkadaşlar zaten. Evet, sıcaklığı otuz santigrat kadar.
Aynı soru mu? Değil. Sıcaklığı otuz santigrat derece olan bir mutfakta vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan yirmi dakika sonra mutfak sıcaklığı nedir? Yine bir mutfak çiziyorum ve yine otuz santigrat dereceymiş. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı dört dakikada bir azaltmaktadır. Fır- Aa, aynı soruymuş. Tamam, geçtim. Şimdi buna göre eksi e, bir k bölü beş rasyonel sayısının ondalık gösterimindeki tam sayının eksi iki olması için k yerine gelebilecek sayıları bulacağız. bir k iki basamaklı bir doğal sayıdır. Dikkat! Rasyonel sayının ondalık gösteriminde tam kısmının eksi iki olması için. Tam kısmının eksi iki olabilmesi için şöyle düşünüyoruz. Bak. Hemen şöyle bir sayı doğrusu çizdim mi? Çizdin. Çok güzel. Burası sıfır. Burası eksi bir. Burası eksi iki. Burası eksi üç olsun mu? Olsun. Bana diyor ki tam sayı eksi iki olacak. He, o zaman bu ifade eksi iki ile eksi üç arasında olması gerekiyor mu? Evet. Ben bakıyorum. E, o zaman beşin katlarını almam gerekiyor değil mi? üç katını almam gerekiyor. iki katını almam gerekiyor ki öncelikle şuraya ben e, on diyeyim. K'ye kesinlikle sıfır diyeyim. O zaman eksi iki olacak. Eksi iki olabilmesi için k yerine gelebilecek tam sayı e, gelecek sayıları bulunuz. Ondalıklı gösterimde tam kısmının eksi iki olabilmesi için. Tamam. Tam kısmının eksi iki olabilmesi için öncelikle ben k'ye sıfır verebilirim. sıfır verirsem burası ne olacaktır? on bölü beş olacaktır. E, on bölü beş de bana neyi verecektir? Eksi ikiyi verecektir. Oldu mu? Oldu. Tamam. O zaman k'nin alabileceği ilk değer neymiş? sıfırmış. Sildim, sildim, sildim. K'ye bir verirsem eğer, arkadaşlar k'ye bir verirsem bu sefer ne olacaktır? Eksi iki tam bir bölü beş olacaktır. E, k'ye. Tamam. Neden? Çünkü ben k'ye bir verirsem on bir olur. on biri ben beşe böldüğümde iki kere beşten on. Burada bir kalanı kalır. Bak iki tam kaldı değil mi? iki tam bir bölü beş olur. E, negatif olacağı için eksi iki tam bir bölü beş. Bu da olur mu? Olur. Yani ben k'ye bir de verebilirim. Arkadaşlar k'ye iki de verebilirim. K'ye üç de verebilirim. K'ye dört de veririm ama k'ye beş veremem. Çünkü beş verirsem eksi üçe gider. Çünkü beşi on beşi ben beşe bölersem eksi üç tamı verecektir. O yüzden anlaştık mı? sıfır, bir, iki, üç, dört olacaktır. altı. Şimdi olduğuna göre karenin alabileceği en büyük ve üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerlerini bulacağız. Tamam, sıkıntı yoktur. Şimdi demişiz ki beş bölü kare küçüktür eksi beş bölü sekizden. Tamam. Şimdi bana diyor ki bunun alabileceği en büyük değer nedir diyor. Hmm. Şimdi şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Ben şunu biliyorum. Diyorum ki eğer paylar aynıysa paydası büyük olan neydi? Evet, paydası büyük olan küçüktü. Zaten buraya küçük diyor. O zaman bu büyük olması gerekiyor. En Alabileceği en büyük değer. O zaman en büyük değer eksi dokuz olması gerekmiyor mu? Yani dokuz olması gerekiyor. Buranın dokuz olması gerekiyor. Zaten sekiz verirsen birbirine eşit olur. Bak dikkat. Eksi beş bölü kare eşittir. Değildir, eşit değildir. Dikkat. Dikkat, eşit değildir. Küçüktür. Eksi beşin sekizinci. Eksi beş bölü sekize. Tamam. Şimdi ben buna eksi pardon sekiz verirsem eşit olur. yedi verirsem yedi verirsem büyük olur arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden ben bundan küçük olacağı için dokuz vermem gerekiyor. Anlaştık mı? O zaman burası dokuz olacak. O zaman alabileceği en büyük değer eksi dokuzdur. Eksi dokuz vermem gerekiyor zaten ne negatif bir sayı. O zaman benim karemin alabileceği değer dokuzdur. E, üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerleri, değerlerini bulunuz demiş. E, üçgenin alabileceği en küçük tam sayı değerleri bulunuz. Hmm, ama burada farklı değerler de alabilir. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Mesela ben buraya on versem e, burası eksi iki olur. Eksi iki küçüktür beş bölü sekizden. Doğru. Küçük bundan. Evet ama bunun bayağı bir değer almaz mı? Alır. O zaman bir alabileceği en büyük. He, alabileceği en büyük ve alabileceği en küçük tam sayı değerlerini bulacağız. Tamam. Bunun da alabileceği en küçük tam sayı nedir? iki değil midir zaten? Değil mi? Ay birdir. Pardon, özür dilerim. birdir değil mi? iki desem üç bölü on küçüktür. Olmaz. Ha, dört olması lazım. Alabileceği en küçük değer dört olması lazım. üç bölü on küçüktür dört bölü ondan demiş. Evet. Dedik ki paydaları eşitse eğer payı büyük olan büyük olacağı için evet dört olması gerekiyor. O zaman üçgenin en büyük değeri de en küçük değeri de dört olması gerekiyor. Evet arkadaşlar bitirdik. Diğerlerini de siz çözün. Diğer senaryolara çözün mutlaka. Kendinize iyi bakın. Yani elimden geldiğince bunlarla ilgili farklı örnekler de yapacağım arkadaşlar, tamam mı? Yani bunlara benzer sorularda farklı sorular çıkartacağım size. Onları da çözmenizi isteyeceğim. Çok kolay mı? Çok kolay değil. Çok zor mu? Çok da zor değil. Yapabileceğiniz tipte. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.